Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda muhteşem oyuncumuz, ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan yepyeni görüntüler geldi. Muhteşem oyuncumuzun yeni görüntülerini görmek istiyorsanız da kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. İyi seyirler.